Özgürce
Bir daha baştan başla. Tamam, ben unuttum ya. O yüzden dedim ha. Video çekmedim o yüzden. Tam sileceğim.
Cumhuriyet, özgürce yaşamak.
Bu kadar mı?
Evet.
Başka öğrenmedin mi? Peki yarın günlerden ne?
Bilmiyorum ha.
Yarın günlerden ne? Az önce bana söyledin.
Pazar.
Hayır yani yarın hangi gün var? Sen de hangi gün kutlanacak?
Cumhuriyet Bayramı.
Tamam. Onun için biz ne yapacağız?
Cumhuriyet Bayramı.
Peki sen bana ne çıkar dedin?
Bayrak.
Bayrak. Onu boyayacak mısın?
Boyayacağım ve de keseceğim ve de eğim.
Onu ne yapacaksın bayrağı?
Balkonu süsleyeceğim.
Balkon süsleyeceksin.
Ama
Niçin süsleyeceksin? Yarın bayram olduğu için. Ne bayramıydı yarın?
Cumhuriyet.
Tamam.
Baba, bir onu çeker misin?
Ne çekeyim?
Çek.
Tamam.